Kayra.
Efendim.
Şimdi oynayacağız seninle.
Ne oynayacağız?
Bak, şehirlerin isimlerini kağıtlara yazdık. Bunlara numara verdik. Ben şimdi bunları kapatacağım. Sen de bilmeye çalışacaksın.
Tamam. Tamam.
Hafızanda tutabilecek misin bakalım hepsini.
Tamam babacığım. Ve benim elim ıslak olduğu için kılıçla göstereceğim. Böyle oyuncak kılıcım var.
Evet. 6.
6 mı? Tamam. Hemen söylüyorum bunu. Bilmeyecek ne var ki? Adana. Bir bak bakayım.
9.
9 mu? Bunu bilmeyecek ne var ki? 9 var.
13.
13 mü? Hemen söylüyorum. Tekirdağ.
17.
17 mi? Tamam, hemen söylüyorum. Rize. O 16'ydı.
Evet.
Heh, tamam, doğru.
16 söyle bakalım.
16 Kars.
Bakalım. Evet. Bu kaç?
Bu mu? 19.
Samsun. Bu?
Bunu hemen söylüyorum. Bunu bilmeyecek ne var ki? 20 Denizli.
Bakalım doğru mu? Evet. Peki. Bu?
O mu? Hemen söylüyorum. 7 Mersin.
Doğru. Peki. 10 ne?
10 mu? Çok basit mi? Çok basit ya. Hemen söylüyorum. Muğla.
Bakalım.
Çok basit ne?
Evet. Peki. 11.
11 mi? Tamam, Konya.
12.
12. Hemen söylüyorum. 2 dakika bile sürmeyecek. Malatya. Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Ni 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 ni.
14'te ne vardı?
Ni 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 ni. Aydın. İncirleriyle meşhur olan Aydın.
Peki. 18.
18. Trabzon.
15.
15 mi? Tamam, hemen söylüyorum. Ha, tamam tamam, hatırladım. Hatay.
Bakalım doğru mu? Evet. Peki 8.
8 mi?
Hı hı.
Tamam. Şimdi bunu bilmeyecek ne var ki? Tabii ki de Şanlıurfa. Hı, şimdi hatırladım.
Bakalım. Evet. Peki 4.
4 mü? İzmir.
5.
5 tabii ki de Antalya.
1.
1 Ankara.
Doğru. 2.
Kayseri.
3.
İstanbul.
Tebrikler. Hepsini doğru bildin. Aferin sana.
I'm the best.
Süpersin.